Gençler, videoya geçmeden önce sizlere Casehug'da on bin dolara geçkin çekilişlerimi göstermek istiyorum. Sadece Berkay koduyla minimum iki dolar üstü yatırarak ekranda gördüğünüz bu üç tane eldiven artı olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane skin'e katılıp ek olarak M dokuz Marble Fade'e aynı anda katılabilirsiniz. beş dolar üstü bir yatırım yaparsanız da Berkay koduyla burada gördüğünüz, gördüğünüz bir eldiven var. Buna katılıp ayrıyeten Huntsman Knife Lore var. Buna katılabiliyorsunuz. on dolar üstü yatırım yaparsanız da burada bir tane daha eldiven var. Buna katılıp ayrıyeten Falchion Knife var. Buna katılabiliyorsunuz. yirmi dolar üstü ise Stiletto Knife Doppler, otuz dolar ve üstünde Karambit Atronic, elli dolar ve üstünde ise Karambit Lore var. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçiyorum. Gençler, videoya geçmeden önce ekranda gördüğünüz altı yüz elli T L değerinde skin'i sizlere hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey video like atmak, yorum atmak ve Discord'unuzı yorumlara yazmak ve açıklamalardan Discord sunucuma katılmak. Şimdi videoya geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Evet kardeşim, Casehug'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz beyler. dört yüz kırk altı dolarım var. Gene bunu burada deneyeceğim ama öncesinde bakın burada artı var beyler. Bu kısma tıklayıp sağ üstten buraya Berkay yazıp uygulaya basınca ilk olarak bedava bir dolar alıyorsunuz ve Berkay koduyla her bakiye yüzde yirmi fazla bakiye alabilirsiniz. Mesela diyelim yüz atacaktınız yüz yirmi oluyor. on atacaksınız on iki oluyor gibisinden ve videoya geçiyorum. Şimdi beyler dört yüz kırk altı dolarımız var. Abi şöyle bir şey yapacağım. Ya aslında şurada bir Tiger kasası var beyler. üç dolar değerinde bir kasa bakın. Burada amacımız yani şu kısmı çekebilmek. Hatta şu bile olur. Böyle bir kasa. Daha evvel bunu hiç denemedik diye hatırlıyorum. Bunun Joker'i iki yüz yetmiş bir dolar ki bayağı pahalı. Aslında iyi katlatıyor. Oo. Oha. Oğlum bunu Joker'i bir dahaki videoda deneyeceğim. yüzde on iki, kırk, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz ile direkt katlatıyor abi. Bunun Joker'i güzel olabilir ama şu an Joker'ini denemeyeceğiz. Şöyle hazırsanız dört yüz kırk altı dolarla amacım dediğim gibi bu kısımları çekebilmek. Hazırsanız başlıyorum. Önce beraber açalım şöyle üç dört tur. Ondan sonra hızlıya çevireceğim. Biraz yavaş açalım ki derken abi umarım M dört değildir ya. Umarım M dört değilsindir. Üzülürüz. Ve M dörtsün. Evet. Evet sattık. Yani çünkü zaten bunu yirmi dolar açıyoruz. Bir daha patlatıyorum. Bakalım. Umarım gene <laughs> yani salak saçma bir M dört gelmez. Ki bu olabilecek en kötü senaryo. Yani bir daha vuruyorum. En azından bir touch alırsak. Yani bunlar olmasın ama yani. Bunlar bayağı sıçmırık abi. Bunlar bir tık üzücü. Touch da gelmiyor. Yani bir daha vuruyorum. Hadi artık bir çıtırından bir tacımız yok mu? Yok. Bir tane daha patlatıyorum. Hadi oğlum. Aha. Abi umarım M dört değilsindir. Değil mi? Yani umarım M dört değildir. M dörtsün. Ağzına tüküreyim senin ben. Yani abi şu oranlar zor ama M dört gelecek sürekli zaten. Neyine şaşırıyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. Şimdi şöyle hızlıya geçeceğim. Çünkü diğer türlü ağzımıza sıçacak gibi duruyor. Ki böyle de sıçıyor. <laughs> Yani gene M dört gelecek büyük ihtimal. Evet. Heyecanlanamıyoruz artık. Yani kasa çok ucuz. Ama bir şey atması bayağı zor. M dört atıyor çünkü genelde. M dört atmadığı senaryoda beyler aslında bir şey yapabiliriz. Yani M dört attığı sürece bir şey yapamayız. Ki bayağı bir zarar uğra-, uğrattı bize şu anda büyük ihtimalle. Son üç hakkımız falan kaldı.
Son bu da. Sıçtık. Oo. Harika. yüz yetmiş üç dolara kadar düşmüşüz beyler. Yani şuradaki baron kasasını deneyeceğim. Yani bunu hiç denemedik diye hatırlıyorum uzun zamandır event kasalarından. Şöyle bir patlatıyorum. Allah, hızlı patlattık yanlışlıkla. Dur, hızlı patlatmayacağım abi. Normal patlatacağım. İki tur açabiliyoruz toplam. Çok kötü. Baya kötü beyler. İnanılmaz kötü. Chantico Fire falan var. Abi saldım burayı. yüz otuz sekize kadar düştük çünkü. Printstream'e geçiyorum. İki tur bile açamıyoruz şu an hiçbir şey gelmezse. Hadi. Lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum. sıfır yetmiş güzel ticket olması lazım. yüz elli dört. Fena değil abi. Çok iyi değil ama iki katına katlattı. Bir daha deneyeceğim. Yapma ya. Tamam, yirmi beş dolar, yirmi dolar falan zarar var. Çok yok. Var mı bir şey? Ya sıçayım ağzına kral. Beyler son iki hakkımız. Taç yok galiba. Abi bu da son. Vallahi son. Ne var? Bakiye geri verdi. Abi şöyle yapacağım o zaman. Onu saldım. Bir tane Drabox açıyorum gene. yetmiş beş dolar karşında. White Lotus geçersen ağzına sıçarım. Tabii öyle bir şey yapmayacağım. Bir daha vurdum. Bir tane daha. Evet. Zarar. altmış dokuz dolarımız kaldı beyler sadece. Şundan dört tane hızlıca vuruyorum. Harika. otuz dört dolar verdi. üç tane vursak hiçbir şey vermiyor. Yani yapacak bir şey yok beyler. Güzel battık gene bu videoda. Ee, dediğim gibi bu kısmı tıklayıp artıya, sağ üstten buraya Berkay yazıp uygulaya basınca bedava bir dolar alıyorsunuz ve Berkay koduyla her bakiye ekleyişinizde yüzde yirmi fazla bakiye alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.